Bu kadar yatış kitap okuma yeter. Kalk. Aa. Bitiremedim de zaten. Hani hırs ettim dedim bugün bir bitireyim ama güzel gelişiyor gidiyor. Ben en son vlogda sizi gene butikte bırakmıştım. Hoş geldiniz yeni vlogumuza artık. Saatmiş, günmüş hiç sormuyorum. Kaçıncı vlog demiyorum çünkü bazen karışıyor. Ee, evet, son artık demlediğim çayımın son yarım bardağını içiyorum. Şuraları bir toplayayım. Tamam mı? Artık müşteriler gezinmeye başladı. Şu saçım başım bir toparlayayım. Yemek yedik. E, mercimek çorbası, e, ıspanak ve pilav vardı. Geçen bu e, erken mi açtım? Bayağı erken açmıştım. Komşularınki kapalı daha. Dışarıyı geri kapatalım. Heh. Uyum içindeyiz pasajda komşularımızla. Müziklerinin sesi çok yüksek bu arkadaşların ya. Merhaba. Müziğinizin sesi çok yüksek. İyice kısalım da telif yemeyelim. E ne var ne yok bakalım beyler. Daha dün temizlik yapıldı, bugün gene mi aynı diyorsun? Bu jölenizin ağzı açık. Tatlım. Sen açmıştın değil mi aşkım? Ne haber, nasıl geçiyor? <laughs> Seni gide hayırlı koca seni. Kahve mi ısmarlayacaksın bana? Yok, içmeyeceğim bugün. Sabah içtim kahve. Şu abi bana tişört almaya gelecekti. Gel bakayım abicim sen buraya. Gel sana bir tişört satayım. Şu denizci abimiz. Telefonda olmasa hayatımızda ne yaparlarmış bu gençler? Ben <laughs> çok merak ediyorum gerçekten. Çok merak ediyorum. Abi hoş geldin.
Sağ ol ablam, nasılsınız?
Çok şükür abicim, sen nasılsın? Çok tatlı bir e, çiftle tanıştım. Kadın altmış beş yaşında, adam da yetmişlerinde. Çok güzel bir hikaye anlattı bana. Ee, dışarıda şort bakıyordu. Ben de Yusuf'la berberde oturuyordum. Zaten sizi en son orada bırakmıştım. Şort bakıyormuş kızına. Kızı benim yaşlarımdaymış. Kızın da bir oğlu varmış. Yani iki tane erkek torunu varmış. Neyse, hikayesini sonra anlatırım. <laughs> Duygulandım işte. İnsanlık hangi yerde olursa olsun, din, dil, ırk, renk, mezhep hiç fark etmiyor. İnsan insan olduktan sonra ufacık hoşluklar, çok ufacık hoşluklar bile insanı o kadar mutlu ediyor ve sevindiriyor ki. Ee, kadın çantasından bir avuç şeker çıkardı. Nereye koydum şekerleri? Şuraya.
Şöyle tanıştık, şort seçti. Neyse içeriden e, şort beğendiler falan. Dedim bunun kalitesi daha iyidir, size aynı fiyattan indirimle vereceğim dedim. Kadına böyle küçük bir jest yaptım. Sorun değil yani, ne olacak ki? Bir şortun iki dolar üç dolar yani yüz yüz elli lira indirim yapsam ne olacak? Bu kadın herhalde hoşuna gitti. Sonra sohbet etmeye başladı. Kadına böyle sakin sakin konuşuyor. Ben de onu dinliyorum. Neyse falan hayat hikayesini anlattı falan. Sonra çantasından ek, şey çıkardı. Bir avuç böyle şeker çıkardı. Dedi bu dedi benden sana dedi. E, vitaminli şeker hem de oğluna götür. Bir dahaki gelişimde de dedi sana dedi oğlun için dedi şey getireceğim. Çünkü benim de dedi on yaşında torunum var dedi, erkek torunum. Ve biraz acı bir hikaye e, anlattı. Ondan dolayı dedi e, seni dedi bir de indiriminden dolayı da kendime çok yakın hissettim. Sana dedi bir dahaki gelişimde meyve getireceğim dedi. Vitamin dedi oğluna götürürsün. Sonra resimlerini açtı gösterdi. Kadın e, şeymiş. Kaç yaşında başlamış? yirmili yaş. kırk beş yıllık neredeyse terziymiş kadın ve dikmediğim şey kalmadı dedi. E, mağazaları varmış. Onları açtı gösterdi. Perde mağazası. Brillant firmasının perdesini dikiyormuş. E, ondan sonra bakmış ki işler iyi, işte showroom açmış. Üç tane mağaza açmış falan filan. Kızıyla beraber, damadıyla beraber işte bu işi yapıyorlar. Bir tane oğlu varmış. kırk yaşında vefat etmiş. Birkaç yıl önce ölü bulunmuş. Beyin kanaması denmiş ama diyor hani şey raporuna bakmadım diyor. E, gözleri falan doldu. İşte bu benim de o senin o çocuğun var mı falan diye sorunca on yaşında bir oğlum var deyince kadının gözleri doldu. Benim de dedi işte bu kaybettiğim oğlumun oğlu var on yaşında ve dedi gelinim dedi görüşmemize izin vermiyor. Yani sorun yaşıyoruz görüşürken dedi. Ayrıntısını tabii ki sormadım. Beni de ilgilendirmez. Kadın paylaşmak istediği kadarını paylaştı, anlattı. Kocası da yanında sessizce dinliyor falan. Dünyada ne hayatlar var. O yüzden şükürler olsun binlerce kez. Bir de yani şöyle bir kitap, bu Manolya Kokulu Hikayeler. Burada böyle küçük küçük hayatımızı şükretmemiz, hayatımızdaki güzelliklerden yana şükretmemiz için küçük küçük hikayeler var. Bugün birazcık buna da göz gezdirdim. Ve ne kadar şanslı tekrar bir kul olarak, bir insan olarak, bir evlat olarak ne kadar şanslı bir varlık olduğumu bugün tekrar fark ettim. Kadına tabii ki e, başsağlığı ve sabırları diledim. Üzülmeyin dedim. Dedi senin de oğlun on yaşındaymış, benim de görüşemediğim torunum on yaşında dedi. O yüzden dedi sana bir dahaki gelişimde hediye getireceğim. Dedim teşekkür ederim, çok naziksiniz. Şimdi iki tane torunum var ya, biri oğlunun oğlu, biri kız kızının oğlu. Peş peşe resimleri falan gösterdi, çok tatlılar. Diyorum ki şu iki tane ayracı bir dahaki gelişinde kadın gelecekmiş ya yanıma, otuz birine kadar daha buradayız dedi. Hediye koyacağım bunları. Ayraç. Küçük bir şey ama e, Beydacığım da zaten hediye etmem için göndermişti. İki tane erkek çocuğuna bunları düşündüm. Hediye olarak koyacağım. Korsanlı. Şöyle minyonlu var. Ondan sonra şöyle Şeyli var, e, kurbağalı var. Erkek çocuğu için olabilecekler. Diğerlerini zaten seçtiler. Üç tane benimkilere dağıttım. Köpecik var. Erkeğe olabilecekler bunlar işte yani. Ama ben şu ikisini sevdim nedense. Şu minyonlu da güzel değil mi? Şu ikisini mi yollasam? Şunu. Fark etmez ya, neyse. Başta seçtiğimi göndereyim çocuklara. Biri korsan, biri kar, kardan adam ayracı. Bunları da kadın geldiğinde torunları için göndereceğim. Yani hayatlar var işte, hayat. Kadın hala diyor ki Temu çıktı diyor. Wildberries diye bir oranın hani Trendyol'u, hepsinin burada nokta com gibi bir site. Her şey diyor artık diyor internet hayatımıza girdiğinden beri pandemiyle beraber diyor üç tane mağazam vardı. İkisini kapatmak zorunda kaldım dedi. Çok fazla malım var dedi. Seni anlayabiliyorum dedi. Bana neden indirimli ürünleri veriyorsun dedi. Dedim birincisi hem işler çok az. Çorbamın dönmesi lazım. Hem de dedim e, çünkü dedi ben de terziyim. Dikişten anlayabiliyorum. Bunlar çok kaliteli ürünler. Çok ucuza veriyorsun. Bunu bana ilk söyleyen bu kadın değil. Siz de defalarca kez yazdınız ki Nigar'cığım çok yazık, çok ucuz fiyata veriyorsun. Ama bunun hikayesini daha önce anlatmıştım. Şu karşımızdaki komşumuz böyle bir e, olaya girdi. Ben normalde hiç etiketsiz, indirimsiz müşteri neyi beğenirse ona göre ederi neyse onun fiyatını verecektim ama maalesef ki komşunun işte etiket yazması herkesin tezgahını ve müşterisini bozduğu için e, rekabet içinde olduğumuz için pasajda yapacak bir şey yok. Biz de çorbamız dönmek zorunda. İndirim reyonuna birkaç etiket yapıştırdık. Kadın da buna istinaden diyor ki çok ucuza veriyorsun ama ben de ona anlattım durum. Hani komşuyu falan katmadım da işin içine, dedim ki e, müşteriler çok az bir, ikincisi de hani e, bir şekilde günlük de olsa ufak tefek bir şeylerin dönmesi lazım. Elimde bir de çok fazla ürün var dedim. Hani geçen seneden kalan ürünlerim çok, bu sene çok fazla mal aldım dedim. Kadın da dedi ki seni çok iyi anlıyorum. Benim de üç tane mağazam vardı. İkisini bu işte pandemi zamanı, ondan sonra bu işte internet sitelerine ulaşılabilir oluşundan dolayı ben de kapatmak zorunda kaldım dedi. Ve ay şunlar da varmış. Bunlar sıkışmış altta. Bak unuttum bunları, gör görmemişim. Bak bunlar ya, bunların hepsi çok güzel değil mi? Neyse konudan konuya zıplıyorum. Seni çok iyi anlıyorum dedi. Ben de dedi hediye ediyorum dedi. Torunlarımın okulu, okuluna dedi gereken perdeleri dikip ücretsiz gönderiyorum dedi. Ben de dedi elimdeki ürünler erisin hani çok fazla böyle dedi, ben tonlarca böyle bir de tüller almışım, şeyler almışım. Tamamen perde dünyası yani store, ne aklınıza gelirse süsler. O yüzden dedi seni çok iyi anlıyorum ama dedi diren dedi. Emeğinin karşılığını Allah her zaman verecek dedi. Kadın bu çalışmasıyla, bu azmiyle üç katlı diyor ev yaptırdım diyor. Ee, ve yüz metrekarelik yüz metre doğru değil mi? yüz dönüm. yüz metrekare ne ya? yüz dönümlük dedi, e, arsa aldım dedi. Ekim dikim yapıyorum dedi. Onlarla da ben ilgileniyorum dedi. E, şimdiki perdeci mağazamda dedi kızım bakıyor dedi. Bir tane de çalışanımız, elemanımız var dedi. Falan filan böyle hikaye kendi kendine gelişti. Bazı müşteriler böyle birazcık böyle konuşmayı da seviyor. Anlatsın, benim için sorun değil. Ben bu hikayeden bana artı olanı çıkardım, aldım. Neymiş efendim? Şimdiden yoruldum, aman şuram ağrıdı, aman çok fazla çalıştım falan yok. Savaşmaya devam. İnsanlar, kadın diyor ki ben elli yaşımda diyor tatile çıkmaya başladım yurt dışına diyor. Ben altmış beş yaşındayım diyor. Ben elli yaşına kadar hep çalıştım diyor. Hep ürettim diyor. on beş yıldır kocamla diyor yılda bir kere diyor tatile gelebiliyoruz diyor. Ve bunu da hep diyor emeklerimle yaptım, alnımın teriyle yaptım. Böyle kadınları hep takdir ettim. Ee, güçlü olan kadınları hep gerçekten örnek aldım. Annem başta olmak üzere ideolüm. Böyle mutluyum yani. Ben çalışsam da yorulsam da en azından bir şeyler üretiyorum. Ya bu şey, bu arada hani yanlış anlaşılsın da istemiyorum. Evde oturan kadınlar çalışmıyor, üretmiyor. Asıl emektar onlar zaten. Asıl önlerinde saygıyla eğilecek insanlar onlar da. İşte yani ben biraz farklı bir pencereden bir şey anlatmaya çalıştım. İnşallah beni anladınız. Gündüz gelen kızlar geldi de şurada büyük beden bir elbise de hediye alacakmış annesine, onunla ilgileneyim. Bir tane de şeker ağzıma atayım. Allah'ım sana geliyorum. Bu da dağın görünmeyen kısmı mı derler, görünen kısmı mı derler? Bakar mısınız? Hayatımda ilk defa bu kadar kapris, kaprisli de değil, zor karar veren bir Ukraynalı gördüm. Bunların hepsini denedi. Şunu denedi. Şunların hepsini denedi. Şunların hepsini denedi. Şunların hepsini denedi. Şunları da denedi. Hala bir yandan asıyorum, bir yandan şey yapıyorum. Hala toparlayamadım. Hala toparlayamadım. Saymadım da rahat herhalde yirmi otuz tane abartısız şey denedi ya. Bütün renklerini denedi, bütün bedenlerini denedi. Diyorum ki large beden sizin iyi diyorum. Medium'unu deniyor. Sonra tekrar bir small küçük bedenini istiyor. Arkadaşı diyor ki senin bedenin small değil ki, neden small giymeye çalışıyorsun falan. Çok komik bir e, durumdu benim için. Güldürdüler bolca.
Ay, evime geldim. Hemen ilk işim sarıyı doyurmak oldu. Saat on buçuk. Bugün müşteriler birazcık beni oyaladılar. Saat on çeyrek gibi anca işim bitti. Hemen çıktım zaten. Aras babaannesinde aşağıda, yani nenesi dedesiyle zaman geçiriyor. Şimdi e, mısır patlatacağım. Aşağıya hem kayınvalidemlere göndereceğim hem de Aras için. Yusuf da şey istedi. Ee, söyleyin adını. Bu arada kekikten kayınvalideme de böldüm. Bu kadar da bana kaldı. Olsun. Melda, şey, Yelda'cığım sonra dedi ki ben yine gönderirim. Önemli olan paylaşmak. Kayınvalidemin e, astımına çok faydalı olduğunu araştırdım. Şimdi difrizden ekmek çıkardım. Son evde kalan ekmeğim bu. Benim dün yaptığım ekmekten. Maşallah yendi. Şöyle. Biraz daha küçük taneli. O yüzden dikkatli çalışmam lazım bununla. Çok şişi büyüyebilir. Tuz atayım. Yusuf kek istedi. Tatlı bir şey istedi. Aklıma pratikçi kek geldi. Böyle bol tuzlu seviyorum ben. Ve zeytinyağı. İyice karıştıracağım şimdi bunu. Gene gelir gelmez mutfağa giriştik. Kimisi bulyon atıyor, baharat atıyor, çikolatalı yapan bile var. Ben böyle sade yapıyorum. Sonra baharatın üstüne pul biberini falan Aras sevdiği gibi tatlandırıyor. Kekik de, kekik de çok yakışıyor bu arada buna. Şurada dünden kalan patlıcan ve tarhana çorbası. Ütü de yapmam lazım bugün ama ayaklarım da öyle şey ki ağrıyor. Bu böyle. Evet. Dünden çıkardığım. Yok dünden değil, bu sabah mı çıkardım? Dün mü çıkardım? Dün çıkardım galiba. Şu börekleri, gözlemeleri hemen tavada çevireceğim. Sonra burada tavuğum vardı. Bu tavuğu patatesli böyle fırına itmek istiyorum. Yani gene bir sürü mutfak işi bizi bekliyor.
Yusuf da böreği şeyli istedi. Peynirli istedi. Bunlar peynirli diye biliyorum. Dolaptan, difrizden peynirli çıkardım. Küçük bir porsiyon yapacağım tepside. Fırını ısıtmışken diyorum şey de yapayım mı? Söyleyin adını. İki tane kızla tanıştım. Ukrayna'danmışlar. İlk defa Türkiye'ye tatile geliyorlarmış. Savaş diyor, seslerini duyuyoruz diyor ama diyor çalışmak zorundayız. Çalışıyorlarmış. Yani zor ya. Herkesinki bir çeşit işte. Ama yine de ülkelerinde savaş var ama tatillerini ihmal etmiyorlar. Böyle bir ayrıntı var yani. Mısır patlamaya başladı. Biraz altını çok az bir kısayım da. Yanar diye korkuyorum. Küçük ya taneleri. Kayınvalidemlere de göndereceğim. Arası ararım şimdi, gelsin alsın mısır piştikten sonra, patladıktan sonra. Şu börekleri mikrodalgada çözdürmem lazım. Evde soğan yok biliyor musunuz? Komik ama gerçek yani. Dünkü yaptığım sostan biraz katacağım buna. Fırınlayacağım. Bence lezzetli olur. Onda hem soğan hem sarımsak vardı ya. Fırını açalım. Fırın ısınsın.
Tavuklu patatesi hiç, sadece çok az bir tuz atacağım. Bir de dün yaptığım sostan katacağım. Şöyle elma dilimi şeklinde. Bir de zaten artık yapmışken, fırını ısıtmışken tatlı istedi ya Yusuf. Geçen Mihriban çok lezzetli bir şey yaptı. Ee, kakaolu kurabiyeler yapmış. Onları da şerbete batırmış piştikten sonra. Çok lezzetliydi. Ağızda dağılıyordu. Öyle bir şey yapsam ama şey, yağı önce çözdürmem lazım. O da birazcık aşamalı. O yüzden kek yapayım. Kekin üzerine olmazsa şerbet yapayım. Azıcık gezdireyim şöyle şambali gibi. Yani bir şey düşünülebilir tabii. Mısırı bir kapatalım. Ay, tava düşüyordu. Son anda ayağımla düşme hızını engelledim. İşte insan koştur koştur. Olsun diyorum ya, şükür günümüze ne halde yaşayan çalışanlar var. Tuz. Azıcık dünkü sostan. Hem domates hem biber hem soğan hem sarımsak. Of. Güzel arom-, aromalı bir şey olacak bu. Az ama öz. Çünkü çorba zaten bugün içtik. Sulu bir şey yapmak zorunda kendimi o yüzden hissetmiyorum. Yalnız bence bu tavuk çok lezzetli olacak. Çok güzel şimdiden kokmaya başladı çünkü. Fırın bu arada iki yüz derecede. Fırına gidiyor.
Aa. En alttakiler patlamamış. Şu üsttekileri alayım. Ay gerçekten ne kadar böyle yumuşak bir dokusu var bunun. Tekrar koyalım. Patlasın. Bereketliymiş de taşta. Hmm. Harika. Bunu direkt aşağıya göndereceğim. Aras zaten onlarla beraber atıştırır. Bu pırasa kıymalı. Bu da peynirliymiş. İki tane farklı gözleme yapmış koymuşum. Ve unutmuşum. Şimdi düşünüyorum. Aras zaten yemek yemiş. Yusuf'a bir tane peynirli bir tane ıspanak pırasalı yetmez mi? İlla bunları kızartmak zorunda mıyım? Fırında da yemek var. Bilemedim. Şimdi derecesini biraz azaltayım. Neyse artık bu kızartma işine girmişken difrizden çıkan böreği de kızartayım da. Ondan sonra şuradaki tencereleri elimde yıkayacağım. Makineye sığmadı. Yemek masamı sildim. Aras burada bir şeyler atıştırmış. Leke vardı. Şu son dünden kalan pat-, patlıcanımı da şöyle meze gibi koydum. Bunun altını tamamen kısalım artık. Yavaş yavaş yanmaya başladı bu. İnşallah, İnşallah tava ayağıma falan düşmez. Şurayı bir açalım da. Ya yağ ilave edeyim de şu börekleri de kızartayım artık. Bu işe girişmişken. Son on dakikayı ayarladım. dokuz buçuk. Aras kuzumun beslenmesini hazırladım. Ona da börek koydum. Ondan sonra meyvesi, suyunu koyalım. Oğlum erikle patlamış mısır aldı, yatağa geçti. Beni bekliyor. Babaannesinin payını götür, dedi ki ben seninle keyif yapacağım. Dedim tamam. Burada da Yusuf'un börekleri. Gözleme ve bir tane börek. Şurayı kapatayım. Yok kapatmayayım, şu koku birazcık dağılsın. Çamaşırlar işi yarına kaldı. Çünkü saat on biri beş geçiyor. Artık Aras'la azıcık yarım saat keyif yapayım, zaman geçireyim. Ondan sonra onu yatırmam lazım. Sonrasında artık ben de yorgun düşer uyurum. Yarın sabah sizinle artık görüşürüz vlogun devamında. Kızlarım günaydın. Günaydın flamingoşlar. Bunlar bolca sprey sevdikleri için. Çünkü taktım ben bunlara. Bunlar bir büyümedi sanki.
Küçücük kutuda da o kadar fazla su çıkıyor ki bereketli oluyor maşallah. Avokadoyu sulamam lazım ama. Bütün çiçekler herhalde sevmez bence şeyi de. Söyleyin adını. Üstüne su sıkılmasına belki hepsi hoşlanmayabilir ama. Heh. Haydi bakalım. Bir tek avokadoyu sulayacağız. Arası okula yolladım. Çamaşır işine girişeceğim şimdi. Yusuf uyandı, o şimdi işe gitsin. Ben de kendime bir kahve suyu koyayım. Dün oğlumla mısır keyfisi yaptık. Kalan bu, onu da akşama yerim dedi. Tamam dedim oğlum. Beslenmesini yine dün, dünden hazırladım. Börek koymuştum. Gerçi gösterdim değil mi size bu vlogda? Cık, bazen unutuyorum, kusura bakmayın. Şurada askılar beni bekler. Şu bulaşık makinesine bulaşıkları dizelim. Makineyi çalıştıralım. Tamam mı? Sıkıştıracağız bir şekilde ya da şunları çıkarıp elde yıkayacağız. Her zaman tencerelere uyguladığım tarifi yapacağım. Ya da sıkıştıracağız ki sıkışacak gibi değil. Günlerden salı. Salı sallanır. Çarşamba çarşafa dolanır. Falan filan vardı ya öyle bir şey. Şaban, Şaban'ın bir filmi. Şaban'ın bir filminde izlemiştim. Rahmetli. Ne filmler ne eserler bıraktı be arkasına. İşte onun da vakti o zamana kadarmış. Uçakta kalp krizi geçirdi, öyle vefat etti diye biliyorum. Allah rahmet eylesin. Şunu da şöyle koyalım, yıkansın, bir şey olmaz. Ay zeytinyağı oldu hep elim. Çöp unuttum Aras kuzunun eline vermeyi. Ben genel tabletlerimi buraya koyuyorum. Evet, sen başla bakalım. Siz de elde yıkanacaksınız. Geçin buraya. Bu baharatlı arasın. Ay burada da çaylarım var. Bunlar limonla şey mi demlesem acaba, kekik? Ama bunlar uyutur şimdi beni sabah sabah.
Kahve gene de tercihimi kahveden yana kullanıyorum. Sabah öyle bir zor uyandım ki. Çok erken de yatmadım dün, herhalde ondan kaynaklı olabilir. Yusuf geldi. Onun yemeğini koydum falan. Sonra bir, bir iki vlog izledik onunla beraber. Böyle gezi vlogu takip ettiğimiz ortak kanalda. Ondan sonra da o uyudu. En son ben uyudum. Yerler bugün süpürülecek. Kesinlikle bugün yerleri süpürmem lazım. Ay, gel bakalım sen. İki elle yapılacak işi tek elle uğraşıyorum. Aferin bana. Kahvem için suyumu da koyalım. Bugün sade kahvem içeyim, sütsüz. Bakarız. Bir tıpta çare tükenmez. Bir de e, bugün çamaşır günü, ütü günü. O da muhtemelen e, ikinci vlogda izlersiniz. Bu vlogu herhalde bitiririm. Sabah vlogumuzu, açılışımızı yaptık. Günaydınlar yapıldı. Evet, öyle yapalım ya. İkinci vlogda hemen motivasyon, çamaşır işine geçelim. Evdeyiz yine, öpüyorum sizi.